Herkese merhaba. Ben Ahmet Koçyiğit. Bugün yine evde hareketsiz kalmamak için dışarıdan hiçbir alete ihtiyaç duymadan evde evimizdeki eşyalarımızla spor yapmaya çalışacağız. Bunun için bize lazım olan eşyalarımız bir tane yastık, bir tane de sehpa ya da sandalye. Bunlarla birkaç basit hareket yapmaya çalışacağız. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Şimdi önce yine ısınma hareketleriyle başlayacağız. Isınma hareketlerinde birincisi olduğumuz yerde koşuyoruz. Bu koşuyu otuz saniye boyunca yapıyoruz ve iki set halinde. Her set arası on saniye dinleniyoruz, sonra tekrar yapıyoruz. Bunu bitirdikten sonra yan dönüyorum. Ellerimi uzatıyorum. Dizlerimi daha yukarı çekerek. Yine otuz saniye iki set. Bu da bittikten sonra aynısını arkadan otuz saniye iki set. Bu da bittikten sonra ellerimi ayaklarımı açarak kelebek hareketi yapıyorum. Bunu da otuz saniye iki set yaptıktan sonra ayaklarımı omuz genişliğinde açıyorum. Ellerimle önce sağa, sonra sola, sonra ortaya, sonra yukarıya. Sağ, sol, orta, yukarı. Bunu da otuz saniye iki set yaptıktan sonra ısınma hareketlerimiz bitiyor. Sonra sehpayla olan hareketlerimize başlıyoruz. Şimdi ilk hareketimizde sehpamızı ya da sandalyemizi koyuyoruz. Ellerimi sehpaya koydum. Ayaklarımı biraz geriye doğru açtım. Şınav çekiyorum ve her şınavdan sonra dizlerimi dirseklerime doğru çekiyorum. Şöyle. Yine bu hareketimizi otuz saniye iki set olarak yapıyoruz. İkinci hareketimize geçiyoruz. İkinci hareketimizde yine sehpamızın üstüne ayağımızı sağ ayak ya da sol ayak fark etmez. Ayağımın üstünü koyuyorum. Diğer ayağım biraz açık. Ellerim yumruk şeklinde önü karşıya bakıyorum. Ve buradan çökebildiğim kadar çöküp kalkıyorum. Çöküyorum, kalkıyorum. Çöküyorum, kalkıyorum. Sonra ayağımı değiştirip diğer ayak. Yine aynı şekilde diz karşı, yüzüm karşıya bakıyor. Çöküyorum, kalkıyorum. Mümkün olduğu kadar eğilebildiğimiz kadar eğiliyoruz. Bunu da yine otuz saniye dört set yapacağız. Çünkü iki set sağ ayakla, iki set sol ayakla toplam dört set yapacağız. Her set arası on saniye dinlenme. Üçüncü hareketimizde yine sehpamızı, arkamıza aldık sehpamızı. Buradan yanlardan tutuyorum. Daha önce bunu kanepede yapmıştık. Kanepede ayağımızı uzatarak yapmıştık. Şimdi ayaklarımız yakın. Buradan tutuyorum. Aşağı doğru inebildiğim kadar inip kalkıyorum. Yine hareketimiz otuz saniye ve iki set olacak. Bir sonraki hareketimiz yine sehpamızı arkamıza alıyoruz. Aramızda biraz sehpamızda boşluk var. Ellerimiz boşta. Oturur gibi yapıyorum. Tam kalçam sehpaya değdiği anda tekrar kalkıyorum. Şöyle.
Bütün bu tekniklerde hiçbirinde sayı yok. Hepsinde otuz saniye ve iki tekrar yapıyoruz. Bir sonraki hareketimiz yine sehpamızın karşısına oturuyorum bu sefer. Yere oturdum. Ayaklarımı sehpanın içine kadar sokuyorum. Ellerim yerde, hafif geriye doğru yatıyorum. Ayaklarımı çekiyorum. Dışa doğru açıyorum. Çekiyorum. İçe doğru. Hızlı yapıyorum. Bu hareketimizi yaparken ayaklarımız hiçbir şekilde yere değmiyor. Ayaklarımız havada kalacak. Bu hareketimizi de yine iki set ve otuz saniye olarak yapacağız. Şimdi bugünkü son hareketimiz yastığımızla alakalı. Yastığımı alıyorum. Yine sehpamın yanına oturdum. Ayaklarımı sehpamın üstüne koydum. Yastığımı aldım, yatıyorum. Yastık arkamda. Ayağımı koyuyorum. Bir mekik, sonra alıp arkaya koyuyorum. Bir mekik, alıp arkaya koyuyorum. Yine bu hareketimizde üç set, pardon iki set ve otuz tekrar olacak. Karıştırdım. Ee, bu hareketimiz otuz saniye ve iki set olacak. Şimdiden hepinize kolay gelsin. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.